Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zula oynuyoruz. Zula Herkes Tek Bıçak modunu oynuyoruz. Gel gel. Arkasına dönmez inşallah. Arkanda. Allah lan arkacı. Fark etmedim adamın geldiğini. Dur ben birinciliğe her türlü oturtacağım. Adamda ustura var. Benden daha hızlı keser. İnşallah önüme adam spawn olmaz. Lan. Ah vuramadı. Ah. Ay. Ay ay ay. Ay. Ah be. <laughs> Neyse dur. Siz orada dövüşün. Ay. Sen de gel. Arkamda hadi. Ay. Ay ödüm patladı ya. Aa ölmedi lan, yemedi. Tek de yemedi. Yemedi de. Ne oluyor lan burada? Ben birinci de her türlü getireceğim kardeşim. Elim ısındı. Maşallah. Dur o. Tamam arkamda adam yok. Gel. Oy ne derdim kafasını. İsterse Allah. 10 mislimli pro gelsin. 10 mislimli pro ne ya? Arkamda çabuk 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 çabuk. Hem senin arkanda hem benim arkamda. Allah. Ah! Ah! Lan ödüm patladı, Allah kahretsin. 5-6 aydır Zula'yı oynamıyorum ama elim hala aynı bu bıçak modunda. Ah be, neyse sağlık olsun. Maşallah subhanallah ne diyeyim yani. Arkadaşlar videoyu like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ve video paylaşmayı ve yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Bu beni alır mı? Zor alır. Bıçak modunda ben kolay kolay ölmem açıkçası. İsterse 100 levelli adam gelsin her türlü alırım. Yine de iddia etmeyelim de. Dur onlar Allah. Lan arkacı be.
Gel gel. Yiyorsa gel. Allah yem gel lan. Lan korkma, bir şey yapmayacağım. Alt tarafı öldüreceğim seni ya. Oradan gelecek mi? Gelmedi. Ya adam inşallah önüme adam spawn olmaz. Öyle olursa her türlü ölüyorsunuz. Adam 360 deneyemedi ya. Ah! Ölüyordum. Oldu mu şimdi? <laughs> Öyle yazmış. <laughs> 360 atamadı adam ya. <laughs> Videodasın kardeş. Allah. Ustura'ya da geçeceğim arkadaşlar ama elim karamte çok fena aslında. Allah. Ah! Oha, adam ölmez puan oldu. Dur arkamda arkamda arkamda. Arkamda kimse yok. Arkam temiz, tamam. Arkadaşlar klavye sesi çok fazla geliyorsa kusura bakmayın lütfen. Ah be, neyse dur Ustura'ya geçelim. Evet, Ustura'yla da zamanında çok fazla kill almıştım ve çok birincilik yapmışlığım var. Yani Ustura'yla her zaman birincilik gelirdi. Adam 40 kill almış. İnşallah birincilik gelecek. Allah, Allah be, ilk killimi almadım. Neyse. Tabi 6 aydır girmediğim için arkadaşlar oyuna Zula'dan desenler konusunda bayağı bir geri kaldım. Adamda lag var. Işınlanacak. Lan burası dolmuş taşmış, bu ne? Ay, arkalanabilirim şu an. Arkalanmadım. Tamam, geleni alırım. Ah be, nasıl alamadım, dur. Dur dur, ben araya açacağım. Lan sen beni nasıl arkalarsın adam? Arkamda. Allah. Kameraya çarptım. Ay. Oy, yine koydum adama. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Allah arkamda. Allah. Allah. <laughs> Biraz fazla bağırıyorum, kusura bakmayın. Allah Allah, korktum lan bir anda şeytan gibi karşıma çıktı. Tövbe tövbe ya. Hadi bismillah. Ay. Adam vuramadı. Ah, ah be. <laughs> Evet, kaç levellerle oynuyorum arkadaşlar yani.
Arkamda mı? Arkamda kimse yok. Gel gel. Affedersin yiyorsa gel. Gel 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 gel. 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 Arkamdan gelecek, hadi gel. Ben seni mi bekleyeceğim, gelsene. Uy geldi geldi geldi. Lan gelsene. <clears throat> Aha geldi. Lan gel. Bu kadar mı korkuyorsun ya? Adam AFK mı? Allah, AFK taklidi yapıyormuş. Vay. Evet, bir şey demeyeceğim, belki izliyordur. 360 yapamazsın. Ay ay, arkamda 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 lan arkamda. Oha, arkamda 4 kişi varmış. Dur karambite geç. Karambite geçemedim, Allah kahretsin. Neyse. Sağlık olsun. Kaç? 6 dakika oldu. 6 dakikada ne aksiyon. Adam korktu ya. Bak bak bak. Bak nasıl da arkalıyormuş beni. <clears throat> Adam yemedi. Aşağı atladı. Lan arkamda hadi. Ah be. Neyse dur, karambite geçtik zaten. En çok arkadaşlar ben usturayla genelde çok kill alırım ama şimdi elim karambite alışmış. Allah. O yüzden karambit de daha şey oluyor. Ama yani ikisinin de iyiyim. Allah. Adam 66 kilo. Adam uçmuş ya. Adamı yakalamam zor. Zor. İkincilik belki gelir de. Yani birincilik gelmeyebilir. Dur. Çok konuşunca ben oynayamıyorum. Bak adam 70 kilo çıktı. Yok. Birincilik gelmez arkadaşlar ama ikincilik gelebilir. <clears throat> Adam oraya atladı. Oraya ben her zaman atlarım. Dur, oraya ben atlayabilir. Lan yapamadım. <laughs> Dur. Arkam temiz. Bu da sana kapak olsun kardeş. Bu adam çok tanıdık oldu ha. <clears throat> Allah. Adam ölmez puan oldu. Aynı adamı tekrar indirdim. Bunlar hep aşağı atlıyor beni görünce. Anlamıyorum ya. Neden böyle? Allah. Adamın sırası vardı. Arkamda kimse var mıymış? Göremiyorum. Yokmuş. Allah. Kaç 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 kaç. Kaç kaçamadım. Şöyle yapsak ne olur? Allah. Kameranın dengesini bozdum. Bir dakika. Böyle yapmayacağız o zaman.
Şunu da biraz şöyle yapayım. Daha iyi olur. Allah. Allah. Adam çivili sopayla kafamı vurdu. Konuşmayacağım. Konuşmamam lazım. Kusura bakmayın. <clears throat> Ay ay ay. Vuruyor da ha. Vallahi son anda. Arkama adam spam olmasın. Oo. <laughs> Siz kime çattığınızı sanıyorsunuz? Birincilik gelmez. İkincilik belki gelir. Belli de olmayabilir. Adam bayağı uçmuş çünkü. Hep oraya atlıyor bu ya. Sen kaşındın, yapacak bir şey yok Osmanlı. Uy ne koydum ya Osmanlı'ya tekrar. Bakalım bu video kaç izlenecek arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Kaç 10 dakika olmuş. Adam orada. Evet. Ah be. Adam ileri geri yaptı. İleri geri bu yerde, yani o sıkışık yerde arkadaşlar çok önemli bir şey. Onu da bilmiş olun. Yani ben genelde orada çok kill alıyorum. Allah. Allah. 5 canım var. 5 canım var. Adamın lagı var. Adamın lagı var. İleri geri yap. Aa, ezan okunuyor. İleri geri yapmamız gerekiyor. Bir dakika. Ezan okunuyor. Bir dakika arkadaşlar. Ben bayağı bir dayanmıştım arkama. O yüzden şöyle düzgün oturalım. Günah olmasın. Ah be. Ay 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 ay. <laughs> Oha, adamın kıçından kestim. Tövbe tövbe. Adam ses vermeden geliyor. Burada ses versen ne olacak Allah. 48. Üçüncülük her türlü gelecek. Tabi nasıl kısmet bir de. Her türlü demeyeyim. Karşı gelmeyeyim Allah'a. <clears throat> Ah be, adam usturası var. Birazcık da usturayla oynayalım. Usturaya elimizi ısındıralım. Hep karambit olmuyor çünkü. Haydar. Haydar uçuyor. Tövbe tövbe ya. <laughs> Dur sen buraya bir gel. Lan yemedi. Birazcık ses açalım. Allah. Lan Haydar. Ya Haydar değilmiş lan bu. Ben Metin.
Allah adam. Oy yine koydum adama. Allah vuramadım. Ay vuramadım. Vurdum. Gel Allah. Adam geliyor geliyor geliyor. Adam geliyor kaç. Allah geldi be. <laughs> Haydar. Haydar bana tövbe tövbe ya. Allah. Bir dakika arkadaşlar, benim uçmam gerekiyor yoksa gerçi maç her türlü bitmiş. Adam 94 kalmış. Birinci gelmedi. Neyse sağ olsun. <clears throat> Bu adam da hep buraya atlıyor ha. Allah atlayamadım. Bu videoyu arkadaşlar pazar günü yayınlayacağım, haberiniz olsun. Şu an cuma günü çekiyorum. Allah. Adam arkamdaymış. Neyse. 94. Dur biraz açılmamız gerekiyor. Oha ne olmuş lan orada? Aha. Oyuna değişik şeyler oluyor. İnternet gitti galiba. Vallahi internet gitti. Evet. Skorum böyle arkadaşlar. İnternet gitti. Vallahi internet gitti. Ben bu internetin anasını avradını affedersiniz. İnternet gitti. Aha ben de gittim. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. <clears throat> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye demeden önce lütfen videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı, videoyu paylaşmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. <clears throat> Kusura bakmayın, hastayım.